Burası dokuz yüz elli rakımlı İbradı Yaylaları. Sarıtaş ailesi bu yaylalarda göçebe yörük kültürünü yaşatmaya devam ediyor. Bu dağlar ve yaylalar yüzyıllardır onların evi. Bu kültürle var oldular ve bu kültürü geleceğe taşıyacaklar.
Dere kenarında koyun güderin, bey babam çağırtmış ora giderim. İngel anam ingel konaklarından, eğil bir öpeyim yanaklarından.
Yörük kültürünün anlatılacağı ve yaşatılacağı Uluslararası Antalya Yörük Türkmen Festivali altı sekiz Mayıs'ta.